Arkadaşlar Kara Maske kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'da sonunda bin kupa olma çabalarım yerine geldi. bin kupa alıyorum arkadaşlar birazdan. Gördüğünüz gibi dokuz yüz elli dokuz kupayım. Şimdi sizlerle beraber beş kez oynayayım. bin kupa olacağız. bin kupa olmak gerçekten benim hayalim hayalimdi eskiden. Şimdi değil ama. <laughs> Şimdi benim yan hesap altı bin kupa. Ablamla birlikte bu hesabı kasıyoruz üç beş gündür. dokuz yüz, dokuz yüz elli dokuz kupaya getirdik. Şimdi arkadaşlar beş kere oynayıp bin kupa olacağız. bin kupa olduğumuzda da güzel olacak. Sonra bin beş yüz kupa, iki bin kupa. O şekilde devam edeceğim. Ya da ablamla falan da kastığım videoları atabilirim size. Belki yarın ablam bize Brawl Stars videosu gelir. O bir arkadaşlar knockout'ta oynuyoruz. Uzak vuruyor için uzaktan sıkıyorum. Kazandık. Sebastian. Sebastian varmış arkadaşlar bizim takımda. Oğlum bu erkek ama niye kız şeyi giymiş? Allah. Ağızlarına tükürdük. Helal be bize. Arkadaşlar yani videolarım izlenmiyor ama ben yine atacağım. Çünkü herkes böyle büyüdü. Yavaşça büyüdüler. Çoğu şekilde büyüdü. Öyle. Şu Star yoluna kadar oynayacağız arkadaşlar. Ya Star yolu herhalde. Ya bilmiyorum adını tam bilmiyorum da. Onlara tıklayacağız belki bir şey çıkar diye. Devam edelim. Tufan Ninja bir veya bir. Gel lan bir veya bire. Yemiyor ama değil mi lan? Neyse. <coughs> Şurası mı geldim? Şak şak şak. Gel lan buraya gel. Gel lan buraya. Hayırdır lan? Oğlum bu Rus nasıl vurdu lan orada? Arkadaşlar Rus demedim. Rus. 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 Ya ismine sokayım senin ya. Ah, ah Allah Allah Allah. Allah. Besmele çekip giriyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ya geber arada. Allah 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 Allah. Helal kara maske. Kara maske. Bu üç abonem için yapılmış bir şeydir. Winner, victory. Victor. Kazandık arkadaşlar. iki dakika olmuş. Daha çok kısa olmasın. Bir sekiz dakika geçelim. dokuz yüz yetmiş kupa olduk. Arkadaşlar ne gelmiş bakalım. yüz seksen beş. Bir şey basabiliyor muyuz? on, on tane şeyi nasıl basıyorsun? Arkadaşlar altı yapıyorum ben tüm hepsinin seviyelerini. Azdan azdan yükseltmeye çalışıyorum. Bunu da beş yapayım. Lan basamadım. Arkadaşlar bilerek sekiz bit döndüm. sekiz bit kupası az. O yüzden rahat oyun oynuyorum. Arkadaşlar şimdi kaç kupa kaldığına bakamam. Körüm ben herhalde ya. Neyse biraz sonra görürüz.
Herhalde iki, iki elde oynamamız gerekiyor ya da bir. İki el oynadık. Aynen iki el oynamamız lazım. İki el sonra iki el sonra bin kupayız. Hop! Girdi mi? Kapak sesi çekecektim de sonra videonun sesi girer. İkiliyim. Arkadaşlar bir kızdan mesaj geldi az önce de o yüzden iki dakika susmam gerekti. İkilim diye bir kızdan. İleri çıktım acaba ya? Neyse. Biraz önce bonus aldık arkadaşlar bir tane. Ender savaş. Ender. Hadi bismillah Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü. Şak. Amına. Bir sikim çıkmadı arkadaşlar. Şimdi dört kez daha oynayalım. Sana bir kupa daha var. İki el daha oynamamız gerekiyor. Hatta üç el gibi gözüküyor. Üç el herhalde. Üç el, dört el daha oynarız. Arkadaşlar şu an dört dakika otuz beş saniye olmuş. İyi gidiyoruz. Bir dört dakika daha böyle oynarız. Şu an mesela ben Brawl Stars'da ölünce benim tüm nefesim kaçıyor yani. Üst üste kupa kaybedince benim de nefesim kaçıyor. Size de ağzına tükürdüm. Sizde de öyle bir şey var mı? Bende oluyor yani. Sizde de vardır illaki. Oynuyorsun, oynuyorsun sonra bin kupa olur. Sonra yavaşça kupa nasıl? Ya sen şu an arkadaşlar çok kişi bana şu an diyor ki aa, çocuğa bak yeni bin kupa oluyor. Oğlum bin kupa olmakta bir şey yok, evet. Doğru ama bunu video videonun içinde de oynayarak lazım. Ee, bir de video atmıyorum çünkü videolarıma bir ara verdim. Kupa kasıyordum bir ara. Sonra bıraktım, video çekmeye karar verdim. Bir el daha oynayacağız arkadaşlar. Sonra kazanıyoruz. Aa, bir el daha. İki el, iki el. sekiz kupa geleceği için sekiz daha seksen dokuz eder. seksen dokuz. doksan dokuz eder. doksan dokuz eder. Bir sekiz kere de oynayacağız. sekiz kere ne ya? Matematiğime tövbe estağfurullah çarpılacağız şimdi. Hepimiz aynı yaz açılık yapmayın. Alfa yüz bir. Allah Allah Allah. Vur kafasına, vur onun. Helal sana. İsmi neymiş? Thunderstorm. Değiş. Helal olsun. Hepimiz aynı ırkçılık yapmayın. Lütfen bizden korkmayın. Çocuklar abartmayın. Hepimiz aynıyız. Irkçılık yapmayın. Öldürdük. Thunderstorm.
Doktor Strange gibi geliyor ismi de. Neyse devam. Altın rütbe olduk bunda da. Arkadaşlar bir kez daha oynayalım. Bir kez daha oynayınca şey olacak, adı neydi? Şu an altı dakika oldu. İki kez daha oynasak kazanıyoruz. Şu an dokuz yüz doksan dokuz kupayız. İki kez daha oynayacağız. İki kez tekrar oyna tuşuna bakacağım. İki kez tekrar oyna tuşuna basacağım ki bin kupa olduğumuz anı görebilelim. Bir anda kutu azalalım ya. Öyle değil mi? Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar hayallerim yerine geliyor. Yeni açtım hesapta bin kupa olmak ikinci hayalim. Birinci hayalim de olmayacak bir hayal olduğu için söylemeye gerek yok. Ama çok merak ederseniz söylerim. Ama zaten çoğu kişi videolarımı buraya kadar izlemiyor bile. Yani o yüzden benim bunları söylemem boş yani. Ben bunu biliyorum. Değil mi? <laughs> Gerçekten çoğu kişi benimle değil. Buraya kendisine bir şeyler çekiyor. Video falan çekiyor. Kendini havalı sanıyor. Ya böyle bir şey yok. Ben kendimi havalı sanmıyorum. Beşik salladım yanlışlıkla. Ya ben öylesine videolar çekmek istiyorum. Hem kupa kasacağım hem yüksek rütbe yapmıştım o yüzden. Arkadaşlar herkesin bir hayali vardır. Belki her hayal gerçekleşmez ama inanırsan her şey olur. Hadi gir araya gir. Allah Allah Allah. Dal dal dal. Tamam. Allah Allah. Ay. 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 Kalbim durdu ya. Arkadaşlar bu, bundan sonra bin kupa olduk. Çok mutluyum. Bak şurada bak. Şak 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 şak. Şak şak. Allah Allah. Tamam, biri atladık. Helal bize. Kara maske. Son elinde kazandık. Devam. Devam. Şimdi birazdan altı bin hasar da vererek altı milyondur o. Ender savaşçı açıyoruz. Bakalım ne çıkacak Süper Ender. Haydi bismillah. Haydi haydi haydi. Haydi haydi haydi. Puh, aman. on altı kupayla Kara Maske de bin kupa oldu. Kara Maske bin kupayız. Hepinize selam olsun arkadaşlar. Sonunda bin kupa oldu. üç yüz yirmi geliyor. Bir arkadaşlar son olarak da karakterlerimi falan göstereyim. Bakın kaç dakika olmuş? sekiz dakika tamamlanmış mı? sekiz dakika olmuş tamam. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Kanalıma, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.